Sevgili seyirciler, yepyeni bir Power Stage programından daha hepinize merhaba. Power Stage'de bu hafta iki bin yirmi dört Petrol Ofisi Maxima Türkiye Rally Şampiyonası birinci ayak Sarıkamış Rallisi özetimizin ikinci bölümü ve nostalji köşemiz var. Power Stage her hafta Cuma yirmide, Cumartesi on birde ve Pazar on üçte Power T V ekranında. Şimdi hazırsanız Power Stage başlıyor. Rally sezonu Kristal Karlar Diyarı'nda açıldı. Eksi otuz altı Spor Kulübü tarafından düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi dört Türkiye Rally Şampiyonası'nın ilk yarışı Sarıkamış Rallisi yirmi üç yirmi beş Şubat tarihlerinde Kars'ta gerçekleştirildi. Sarıkamış Rallisi Cuma günü Kars Kalesi önünde kurulan start seremonisiyle başladı. Ekipler sırayla podyuma çıkarak Kars halkına tanıtıldıktan sonra otomobiller yeniden Sarıkamış'taki servis alanına girdi. Saatler on dokuz otuzu gösterdi. Sabah saatler dokuzu gösterdiğinde otomobiller etap Motorspor takımından Sercan Köse, Kerem Deveci ilk rally'nin ikinci gününe de şanssız başladılar. Sercan Köse ilk kez rally etaplarında mücadele etti. Motorsporlarında daha önce pist deneyimi olan Sercan Köse, Ferrari, Lamborghini gibi otomobillerle pistte hem yarıştı hem de test pilotluğu yaptı. Ancak ilk kez Sarıkamış'ta rally etaplarında mücadele etti.
Rally'nin ikinci gününe temkinli başlayan Sercan Köse, Kerem Deveci ikilisi günün ilk etabını sınıf üçte sekizinci sırada tamamladılar. Günün ikinci ve üçüncü etaplarında ise dokuzuncu zamanı yapan ekip ilk lupu sınıf üçte dokuzuncu sırada tamamladılar. Öğleden sonra aynı etapları birer kez daha geçen Sercan Köse, Kerem Deveci ikilisi ilk günü sınıf üçte dokuzuncu sırada tamamladılar.